Selam millet. Bugün Belçika'da işsizlik yardımı alan yüzlerce kişinin maaşlarının kesilmesi konusunu konuşacağız. Belçika'da İş ve İşçi Bulma Kurumu olan V D A B iki bin yirmi üç yılında işsizlik yardımı alan yaklaşık yirmi dokuz bin kişiye ceza kesildiğini ya da uyarı gönderildiğini açıkladı. Bu kişilerin gerekli iş arama çabasını göstermediği belirlendi ve bin yedi yüz kişinin maaşı kesildi. V D A B iş arayanları üç hafta sonra bir görüşme için çağırıyor ve iş bulma yetenekleri değerlendiriliyor. Ancak bu randevuya katılmayanlar işsizlik yardımını belirli bir süreliğine kaybedebiliyor. Bu süre genellikle dört ile on üç hafta arasında değişiyor ve bazen daha da uzayabiliyor. İşsizlik maaşı alan ve daha sonra tekrar işsiz kalan kişiler işe başladıktan sonra tekrar maaş başvurusu yapabiliyor. Ancak bu kişilerin gerçekten uzun bir süre çalışmış olmaları gerekiyor ve bu süre yaşa bağlı olarak değişiyor. Bu yaş otuz altı yaşından küçük, otuz altı kırk dokuz yaş arası ve kırk dokuz üstü olarak değerlendirilebilir. V D A B söz-, sözcüsü Joke van de Bommel'e göre iş arayanların çoğu V D A B randevularına katılmıyor ve genellikle iş arama sürecinde pasif kalıyorlar. Kurum iş arayanlardan iş arama sürecine aktif olarak katılmalarını ve uygun iş tekliflerini kabul etmelerini bekliyor. Bu konuda düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.